iki bin on beş model bir otuz üç bir Toyota Corolla'dayız. Akıllı debriyaj sistemi taktık. Ee, çok kısa bir anlatış yapacağım. Evet, sistemimiz şu anda e, otomatikte, debriyaj pedalı iptal. Debriyaj pedalına hiç basmadan vitesi bire takabiliyorsunuz. Sonra gaz verip kalkıyorsunuz. Kullanması çok çok kolay. Ara değiştirişlerde, vites değiştirişlerinde gaz pedalından ayağınızı çekiyorsunuz. E, vitese takıyorsunuz. Tekrar gaza basıyorsunuz. Bu kadar. Çok kolay bir kullanımı var. Kalkışlarda ve ani duruşlarda sistem kendini hazırlıyor. Kesinlikle istop etmeden kalkar. Gerçekten kullanışı çok keyifli. Sistemimiz her araca özel yazılıma ve bağlantı braketleri vesaire, işte robot ve diğer aksamları değişiyor. Her arabaya özel tasarım yapıyoruz. iki sene garantisi var. Ruhsata işletme derdi yok. Muayeneden geçiyor şu anda. Kavrama hızı ayarı ve yarım debriyaj noktasını değiştirebiliyorsunuz. Yazılımı müşteriye açık. Monitörü var zaten burada. Türkçe konuşuyor sizinle tamamen. Sistem uzun ömürlü, kolay kolay bozulmuyor. Herhangi bir bakımı yok. Evet, şu an ışıkta duruyoruz. Biraz sonra ışık yanacak diye vitesi bire taktım. Şöyle tekrar göstereyim. Debriyaj pedalına basmıyorum. Evet, kalktım. Vitesi ikiye alıyorum. üçe alıyorum. Kullanışı çok keyifli. Vitesi istediğiniz an atabiliyorsunuz. Debriyaj pedalının burasında sensörler var. Altında daha doğrusu. Şöyle hafif bir dokunmada, itmede veya çekmede hemen kavramayı ayırıyor. E, tamamen debriyaja basmış gibi düşünün kendinizi. Kavramayı ayırıyor. Çok hızlı şekilde vitesi yerine takabilirsiniz. Taktığınız anda da tekrar kavramayı yerine, e, yavaş yavaş kapatıyor sistem. E, bu kapatma hızını değiştirebiliyorsunuz. Gaza basınca zaten hızlı kapatma yapıyor. Yani gerçekten çok büyük bir konfor veriyor arabaya. E, kavramanın ömrünü uzatıyor çünkü yanlış basışlara izin vermiyor. İleride arabayı değiştirirseniz sökeriz, yeni aracına takarız. Öyle bir güzel yanı da var. Cihaz hep sizinle. Şu an çok servisimiz oldu. Türkiye'de hemen hemen her ile bayilik vereceğiz. Vites geçişlerini çok hızlı yapabilirsiniz. Cihaz buna izin veriyor. Ee, çok hızlı şekilde kavramayı ayırıp kapatma özelliği var. Tekrar üçe alalım mesela.
dört alalım. beşi alalım. İstediğiniz vitese. Vites çubuğuna çok az bir dokunuş yaptığınız zaman sistem devreye giriyor. Kavramaya basıyor. Saniyenin üçte birinden daha kısa bir sürede basıyor. O esnada vitesi yerine takabiliyorsunuz.